Herkese merhaba, Enigmatica 6'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Görüşmeyeli biraz oluyor aslında ya. <laughs> Aslında sizin için herhangi bir şey yok da. Hani dün video attım, bugün video geliyor. Fakat biraz önden kayıt yaptığım için benim en sonki kayıtla bu kayıt arasında birazcık gün farkı var. <laughs> Ondan dolayı ben vallahi oyuna girmeyeli biraz oldu bende. En son neler yaptığımı hatırlamaya çalışıyorum. Şu arkadaşları yapmıştım, sizlere gösterecektim. Bunlar Travel Anchors modundan. Bunların üzerine geldiğiniz zaman, bakın üzerine geldiğim zaman base yazısı çıktı. Orada Botania yazıyor, orada da Backyard yazıyor. İşte Botania alanı, ayrıca da işte arka bahçe olarak bu şekilde ayarladım. Böyle sağ tıkladığınız zaman direkt otomatik sizi ışınlıyor. Herhangi bir şey istemiyor bunlar. İşte elektrik elektrik bir şey istemiyor. Otomatik olarak ışınlanabiliyorsunuz. Bunun üzerinde durmadan şeyle de ışınlanabilirsiniz. Şu Travel Anchor Travel Staff'ını kullanarak da, bakın üstünde değilim onun. Direkt buradan sağ tıkladım. Hop dedim gittim. Sağ tıkladım. Hop dedim gittim. Şimdi bu Travel Anchors'ın zaten bu şekilde kullanılabiliyor bu. Biz araların içine girmek için kullanıyorduk biliyorsunuz. Ama onun dışında bir de burada Teleportation şeyi var. Enchantment'ı var. Bu Teleportation Enchantment'ını ben bu Paxel'e taktım. Ki hatta ekstradan bir iki bir şey daha taktım. Buna da Capturing takmışım aynen. Siz son gördüğünüzden beri. Bu Teleportation Travel Staff'ın aynı işine yarıyor. Bakın Travel Staff'la nasıl shift sağ tık yapınca belli bir alan gidiyorsam, bunda da aynı şekilde gidebiliyorum. Ayrıca Travel Staff elimdeymiş gibi direkt elimde şeyim varken, kazmam varken şu şekilde istediğim gibi base'de bu Travel Anchor'ları koyduğum yerlerde hareket edebiliyorum. Bunların belli bir range'i var ama mesela buradan atıyorum 5000 blok öteye koyup buradan tak basıp gidemeyiz. Ama belli bir şey alan içerisinde bunlar hızlı hareket için güzel oluyor. Hani mesela işte Botania'ya gideceğim zaman buradan üst kata çıkayım, buradan geleyim, buradan uçayım, şuraya ineyim falan yapmadan direkt hop Botania'dayım, hop base'deyim. Bana güzel bir şey yapıyor. Hayat kolaylaştıran bir şey. Şimdi bu bölüm artık bir uçuş elde edelim istiyorum sizden. Sizden değil. Sizden talep etmiyorum yani. <laughs> Şey. <laughs> Burada konuşamadım orada yine. Sizle beraber bir uçuş elde edelim istiyorum. Yani uçuşumuz var ama böyle bir yaratıcı uçuş gibi bir uçuş elde edelim istiyorum. Bu arada Bountiful Baubles modunun şöyle bir şeyi var. Negates fall damage diyor. Yani fall damage'i komple siliyormuş. Benim ayakkabıda şey var. Onu da ekstradan taktım, ben size göstermedim. Feather Falling 4 var. Göstermiş olabilirim gerçi. Sanırım gösterdim onu ya. Gösterdim. Feather Falling 4 var. Hani bir nebze şey yemiyorum. Bu arada skill'in ismini, büyünün ismini fark ettiyseniz <laughs> sol alttan Sonic. <laughs> Hazır mısınız? Hop. Dırırın, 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 <laughs> <laughs> Speed 3 veriyor. Speed 3 veriyor ve ne kadar veriyor? 1 dakika 17 saniye ya da 1 dakika 18 saniye kadar falan bir speed veriyor. Bu da şu şekilde: Self speed, iki tane amplify, sadece speed koyarsanız speed 1 veriyor. 1 amplify ile speed 2 veriyor. 2 amplify ile speed 3 veriyor. Speed 4 verir mi denemedim açıkçası. Deneyeyim. Speed 4 var mı? Bilmiyorum ki. Aa, speed 4 var. Ne diyorsun? Süreden bir tık kısıp speed 4 elde edebiliyormuşuz. Speed 3 yerine speed 4 olsun. Canım nedir yani? Tamam. Onun dışında yaptığım bir şey yok. Flight'ta slow fall'un duration'ını azaltmıştım zaten. Onu biliyorsunuz. Cold Shot'ı biliyorsunuz. Silk Touch burada. Sonic burada. Night Vision'ın zaten süresini arttırmışım. Bunları bildiğiniz şeyler. Tamam. Sadece şu Sonic'i ekledim. Işık hızında gidiyoruz. <laughs> Şu Flight'ı bir şey deneyecektim ama slow fall var. Nasıl deneyeceğim ki? Fall damage yiyip yemeyeceğimi nasıl deneyeceğim? Ne kadar fall damage yediğime bakacaktım. Şöyle deneyebiliriz. Şunun üzerine çıkayım ben. Şu şey bir bitsin. Tamam, buff bitti ve aşağı atlayıp bakacağım. Bu arada şey yüzünden de, Speed 4 yüzünden de şey çok farklı görünüyor ya. Speed 5 bile yapabiliriz. Buna gerek yok. Bu arada bizim şu ağaç farmına arılar yuva yapmış ya. Ağaçlar kesiliyor mesiliyor ama şu kovanlar kaldı burada. Arılar gelip girip çıkıp duruyor orada. Küçük bir arı çiftliği gibi bir şey olmuş kendiliğinden. İlginç yani. Ben <laughs> beklemiyordum öyle bir şey olmasını. Şimdi Allah! Şu mesafeden yarım kalp mi gitti? Abi buna gerek yokmuş. <laughs> Yani bunu yapmak isteseydik nasıl yapıyorduk? Bir tane gold ingot'un etrafını Spectral Slit'le çeviriyorsunuz. Bu Spectral Slit'te Disintegration Tablet diye bir şey var. Bunu ya Block of Diamond'la ya Block of Emerald'la ya da bu işte değişik şeylerle, dungeon'lardan düşebilecek bu aynı modun itemleriyle birleştirip Spectral Slit elde edebiliyorsunuz. Ben büyük ihtimalle hiçbiri yok bende. Şununla Block of Diamond ya da Block of Emerald'la birleştirdim. Zaten 4 tane gerekiyordu. Bunu yapması da kolay bir şey değil. Şimdi başlangıçtaki şeyimiz, gezintimiz falan artık bitirelim. Asıl işimize odaklanalım. Ender Pearl ver 16 tane. Blaze ver. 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 Allah da beni kahretmesin. Of, shift sol tık yaptım ya. Bütün Ender Pearl'leri şeye çevirdim. Eye of Ender'a çevirdim. İstemediğimiz kadar Eye of Ender var. Çok güzel. Neyse. Şimdi bizim burada bir tane Waystone'umuz var. Benim çantamda da bir tane Waystone'umuz var. End'e giriş yerini bulacağız. Gidelim bir End'e girelim. End'e giriş yerini bulduktan sonra base'e geliriz tekrardan. O yüzden sıkıntımız yok. Ben şimdi şeye gidiyorum. Base'i End'i bulmaya gidiyorum. End portalı.
Kırıldı mı lan o? Oğlum daha bir kere attıydım ya. Şunu da açayım da. Şunu da açayım da attıklarım düşünce şey olmasın. Neyse. Haydi ben gittim şu portalı bulayım. Evet daha gidiyorum. Şeyi bulamadım hala ama böyle bir biyom buldum ya. Aman yarabbim, size göstermek istedim. Şunların boyutunun farkına varınca bir şok oldum. Yani şu ağacın tepesine bineyim. Allah aşkına bakar mısınız? Ne kadar gidiyor ya bunlar. Bayağı bir tane de değil yani. Çok değişik bir biyom. Ağaç mağaç var üstünde. Bu bir de bundan uzun olanı falan da var sanırım. Aynen şu daha da uzun yani. Bayağı aşağısı <laughs> görünmüyor bile yani. Pointed Stone Forest'mış biyom. Yani şu ağaç da maşallah kardeşim. Ha şeyin üstündeymiş. Taşın üstündeymiş. Komple ağaç sandım. Yani böyle değişik bir yermiş. Ben böyle bir ağacım olduğunu sanmıyorum bu arada kendim. Bu ne ağacı? Silver Maple. Tamam ben bunu alırım. Yani size şu şeyi göstermek istemiştim. Biyomu göstermek istemiştim. Çok değişik vallahi, ben garibime gitti yani baya. Ondan dolayı şimdi ben tekrardan şeye devam. Portalı aramaya devam. Evet, portalı aramaya devam dedim ya size. <laughs> Portal buradaymış. <laughs> Bakın <laughs> portal buradaymış. Ay Allah'ım yarabbim ya. Neyse buradan aşağı doğru gidiyoruz. Hadi aç bana yolu, aç bana yolu. Şunun bir tanesini şuraya kullanabilirim. Bu arada siz göremezsiniz şimdi. Ben de göremiyordum gerçi yani sırf sizle <laughs> alakalı. Buradan aşağıya dümdüz gideceğiz bakalım. Lama var mıdır? Varsa da aman bize bir şey olmaz. Hoppa geldik. Şimdi şey nerede? Bizim arkadaş nerede? Bu ne? Invisible yapan scarf. Olur ver. Gold'u ver. Bunu da alalım. Kullanacağımdan değil sanırım. Ya da kullanabilirim. Emin değilim. Ne var oğlum? Ne var oğlum? Kendi kılıcımı niye kullanmıyorum? Creeper. Creeper. Abi kaç kere vuracağım Creeper, affedersin. 3 kere mi vurdum Creeper'a ya? Ben böyle rezillik görmedim. Burada ne var? Power Glove vardı zaten bizde. Bu ne? Cardboard. O olur ver. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Şimdi şey abi. Selamun aleyküm gençler, ne yapıyorsunuz burada? Burada hayır hayır hayır, asla asla patlama yok. O ne be? Kardeşim selamun aleyküm. Ben şu portalı bulayım geleyim ya. Burada birazcık beni çünkü meletecek sanırım bu. Minimap'te de göremiyorum portalı. Normalde minimap'te falan böyle bazen görebiliyorduk. Ama şu an çok şey yapmadı maalesef. <laughs> Göstermedi minimap'te. Kendim bulacağım. Ben bir o yüzden bulayım geleyim. Vallahi iyi ki sizle aramamışız ya. <laughs> Bulana kadar canım çıktı. Yaklaşık bir 20 dakikadır falan herhalde 4 dönüyorum.
Hoppa, burayı açtık. Şimdi zaten görebileceğiniz gibi bayağı bir şey de lootladım dolaşırken. Artık hiçbir şekilde kitaba ihtiyacımız olacağını sanmıyorum. Bu arkadaşı buraya koyuyorum. End portal. Done. Bir eve gidelim. Şimdi bize ihtiyacımız olacak şeyler. Glass bottle gerekecek bize. Glass bottle 30 tane yeteceğini sanmam. Bana bir bu kadar yapsın. <laughs> Şimdi geri kalan hemen inventory'yi boşaltayım ben. Tamamdır. Her şeyimiz hazır. Şu an için şeye gidebiliriz. Dragon'a gidip dalabiliriz. Zaten Ender Air Bottle gerekiyor bize. Dragon'ı kesmemiz gerekmiyor ama ben büyük ihtimalle keseceğim. Ondan dolayı şöyle bir hemen End'e doğru dalalım. Hazır mıyız? Hoppa. Ulan oğlum lavaya düştük sandım, çok korktum. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz. Tamam, doğru yerdeyiz. Doğru tarafa bakıyoruz. Bir an için nereye baktığımızı bilemedim. Yerin altına başladık. Güzel. Normal vanilya tarzı. Ben beğendim. Şimdi biraz Ender Air Bottle toplarım. Çok fazla ihtiyacım yok Ender Air'a. Şöyle hemen bir nereden baksanız 24 tane Ender Air toplayalım. Şu an base atabilirim. Hiç ejderhayı kesmeme gerek bile yok. Ama keseceğim. Night Vision'a gerek yok. Flight'ı açalım. Bir şey deneyeceğim. Şununla kırabiliyor muyum bunları? Kıramıyorsam eğer çok büyük sıkıntım var benim. Bakayım. Oo, kıramıyorum. Onlara ok gerekiyordu. Değil mi? Peki bir şey soracağım. Şununla cold shot sıkabilir miyim mesela? Şunu bir sıksam. Şunu bir sıksam. Aa, bununla kırabiliyorum. Ama dediğim gibi Ars Nova'da bende bir sıkıntı oldu. Şeyi görünmüyor. Arkadaşlar görünmüyor. Aa. Şey. Tükürmüş bana, farkında değilim. Abicim dur lan. Şey lazım. Tükürmün lazım bana. Böyle bir şey değil bu abi, dur. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. 20 tane oldu. Yetmez. Daha toplarım ben. Ama şununla kırabiliyor olmak güzel oldu. Şuradan bunu kırabilecek miyim? Yok. Bu şeyleri kıramıyorum. Neydi onun adı? Şeyli olanları, demirli olanları kıramıyorum. Ama geri kalanını kırabilirim ki zaten bayağı güçlüyüz yani. Demin ejderha bana vurdu, hissetmedim bile, fark etmişsinizdir. Bunların patlamasını bir nebze hissediyorum ama o da bir şey değil yani. Ben şu 2 dakika şu ejderhayı keseyim.
Merak ettiğim bir şey var. Cold shot vurursam ejderhaya nereye sıktığımı da göremiyorum ki. Nereye tükürdün? Onu benim toplamam lazım bir saniye. Cold shot vuruyor. Güzel vuruyor. Fena vurmuyor. Bu arada End Veil şeyimiz olduğu için de şey abicim bir izin verir misin? Teşekkür ederim. Abi vurabilir miyim sana ya? Şunları da topla. Topla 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 topla. Bu kadar yeterli sanırım. Abicim. Botania'nın şeyi vurmuyor. Bununla vurabilir miyim buradayken? Vurabiliyorum. Bu birazcık beni yoracak. Oha. Oğlum. Refined Paxel daha fazla vuruyor ya. <laughs> Vallahi Refined Paxel daha fazla vuruyor. Ama Cold Shot da fena vurmuyor yaptığımız skill. Ondan dolayı ben şunu 2 saniye keseyim hemen. Çok bir şey süreceğini sanmıyorum zaten. Ölmek üzere ve öldü. <laughs> Vallahi bir şey değil mi? Paxel'le kestim ya. Bu Sword beni birazcık hayal kırıklığına atmış durumda şu anda. Bu arada bowsuz yani oksuz gelmek de buraya çok şey değil. <laughs> Mantıklı değil. Onu da söyleyeyim. Ne düştü? Ender Dragon Scale düştü. Okey. Şu arkadaşı alabilir miyiz? Bu arada oraya bir şey daha düşmüş. Flight. Alabilir miyim? Hı, aldım. Bu ne? Dragon Sinew. Tetran'ınmış. Bakarız ona. Şimdi benim bunu alabilmek için torch'a ihtiyacım var. Ve benim şu an üstümde torch yok. Şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şu torch'u alalım elimize. Bu arada Enderman'lara bakınca saldırmamaları şeyi çok iyi iş yaptı. Enchantment'ı. Ben çok beğendim. Çok da işimizi kolaylaştırdı. Şimdi Dragon'ımızı da kestik. Hayırlı uğurlu olsun. Etraftaki ore'lara bakalım. Talasyum ore varmış. Şu Talasyum'u bir alalım. Bu ne? Ender ore. Ne düşüyor Ender ore'dan? Ender Shard düşüyor. Ender Shard ne işe yarıyor? Infusion'da kullanılıyor ya da Anvil Smithing'de kullanılıyormuş. Apotheosis'tan Ender Dust elde ediliyor. Ender Dust'tan özel bir şey yapılıyor mu? Enderium Dust yapılıyor ya da End for Dummies yapılıyor. Alloy Kiln'de de Terminite yapılıyormuş. Terminite ne için kullanılıyor bilmiyorum. Talasyum ne işe yarıyor? Talasyum'la yapabildiğim benim silah milah ıvır zıvır var mı? Armor varmış. Güzel. Pressure plate varmış. İlginç bir pressure plate. Şeyin tipini beğendim. Aa, kapı. Trapdoor. İlginç. Endstone Smelter. Allah Allah. Ne işe yarıyor? İlginç. Bakarız. Bar. Aa, barları ne güzelmiş. Tipini çok beğendim. Buna bakabiliriz. Chandelier varmış. Ama o chandelier başka bir şey istiyor. Lumecorn istiyor. Lumecorn'umuz yok. Chain'i varmış. Armor seti var. Armor setiyle alakamız yok. Bulb lantern'i varmış. Talasyum anvil var. Allah Allah, ne diyorsun? Bu talasyumu çoğaltabiliyor muyum peki ben? Bir çoğaltma şeyi yok. Neydi onun adı? Recipe'si yok. Bunu çoğaltamıyorum.
Talasyum'la Ender'ı birleştiğiniz zaman Terminite elde ediyorsunuz. Terminite'ın Anvil'i var. Pressure Plate'i var. Aynı şeylerin Terminite versiyonları da var. Terminite Trapdoor. Terminite Bar da güzelmiş. Armor seti de fena değil bu arada. Kapısı da varmış. Bunlara bakarız ya. Ben tipleri falan hoşuma gitti. Talasyum. Ben buraya gelir toplarım talasyum falan biraz. Hatta talasyum başka şekilde elde edebileceği yöntemimiz varsa ona da bakarız. Grab düşmüş. Bakayım. Ne bu? Angel Thesis. Bu bir ara bakacağım onlara. <laughs> Bir şeye girersek eğer. Neydi onun adı? Adını da unutmazsam çok güzel olacak. Modun üstü bu da yazıyor. Immersive Engineering ya. Oğlum aman böceğim o hayır. <laughs> Hayır, orada da var. Savaşırken hiç dikkat etmedim ha. Ejderhaya odaklıydım. Neyse ben buraları sonra toplamasını yaparım. Hoppa. Bitiş yazımızı görelim. Bitiş yazımızı aldık. Tamam. Çık. <laughs> Şimdi şunu koy, şunu koy, şunu koy. Dragon Breath artı Ender Air Bottle'ımız var şu anda. Biz şeyimiz de var. Endstone'umuz da var biraz ki istersem gidip daha biraz da toplayabilirim. Bizim ama şu an benim başından beri yapmak istediğim asıl şeyimize gelebilirsek. Flügel tiara. Hoppa. <laughs> Hop. Flügel tiara ya. Flügel tiara ya. Allah'ım ya Rabbim. Bunun şeyi yok mu? Görevi yok mu? Çok ilginç. Şimdi bu head slotuna takılıyormuş. Bu da head slotuna takılıyor. Artık midfielder'la işim yok. Git midfielder. Şu anda hazır mısınız? Hoppa. Allah. <laughs> Uçuyoruz ya. Manamız olduğu sürece şu an uçabilirim. Ayrıca bakın. Sağda şeyler var. Kanatlar var. O kanatlar tek tek şey oluyor birazcık. Azalıyor. Yere indiğiniz zaman onların tekrardan dolması lazım. Yani sınırsız bir uçuş hakkı şu anda bizde yok. O kanatlar bittiği zaman uçamam. Tekrar dolması gerekir. Ama o kanatlar olduğu sürece uçabiliyorum. Ayrıca CTRL'ye bastığım zaman da şöyle bir ileriye doğru çuf diye atılma şeyim var. Bu Flügel Tiara'nın tipi görünüyor mu şu anda? Kafamda benim Thick Eye Brown var. Ondan dolayı görünmeyebilir. Thick Eye Brown'u şuraya taksam sırt çantası görünmeyecek bu sefer. Buraya takayım. Bu Flügel Tiara'nın tipini değiştirebiliyorsunuz. Nasıl değiştirebiliyorsunuz? Hemen size şöyle göstereyim. Bakın burada bir sürü Flügel Tiara var. Bu mesela Nether Quartz'la değişiyor. Bu Smoky Quartz'la. Bir tane Nether Quartz'la değiştirmeyi yapalım. Sanırım şey veriyordu Nether Quartz'la yapınca. Normal melek kanadı veriyor olması lazım. Bakalım. <laughs> Tipi çok güzel. Vallahi tipi çok güzel. Şu an tipini çok beğendim. Hepsinde nasıl duruyor diye ben tek tek size göstermeyeceğim. Siz isterseniz bakarsınız. Ben şöyle bir ama hepsinin içerisinden geçeceğim.
Bakacağım hepsini. Bunu mesela craftlayabilir miyim bilmiyorum ya. Craftlayabilirim herhalde. Bütün hepsini bir deneyeceğim. En çok beğendiğim hangisi olursa onu yapıp geliyorum. Hemen hepsine bir tek tek bakayım. Ya hepsini tek tek göstermeyeceğim dedim ama dayanamadım ya. <laughs> Vallahi ben merak ediyorum hepsi nasıl görünüyor diye. Yaptıkça size de göstereyim istiyorum. Şu an göstereceğim o yüzden. Bu şey olan, siyah olan tek bir tane siyah kanadımız var. Başka bir şeyimiz yok. Farkındaysanız bu arada deminki o kanat şekilleri siyaha döndü. Flügel Tiara'yı craftladığınız şekildeki haline otomatik olarak şu aşağıdaki kanatlar da renk değiştiriyor ona göre. Şimdi Smoky yaptık, buna baktık. Sıra bunda. Mana Quartz'a bakayım hemen. Evet, kanadı hala değiştirmedim. <laughs> Şimdi değiştireceğim. Bütün quartzları önden craftladım. Şimdi tek tek hepsini uğraşmak istemedim. Pek bir tanesini sadece craftlayamadım. O da şu Sunflower. Sunflower etrafta da bir aradım ama bulamadım. Lily of the Valley varsa oluyormuş. Lily of the Valley var aslında, ona bakmadım ya. Bir saniye, onu da halledeyim hemen 2 dakikada. Şurada bir yerde bir Lily of the Valley falan olması lazımdı. Onu alayım da mana pool'a atayım. Neredeydi o? Ben görmüştüm, hatırlıyorum. Evet, Lily of the <laughs> Valley'i de bulamadım ama Cornflower'ım var. Cornflower'ı atıp çok güzel. <laughs> Cornflower altına bir şey gerekiyordu. Alchemy Catalyst gerekiyordu. Her şeyim vardır ya. 2 dakika Alchemy Catalyst craftlayalım. Vallahi billahi bir de Alchemy Catalyst'e girdik. 2 saniye mi? 1, 2. Niye görünmedi be bu bir an? İlginç. Neyse, Alchemy Catalyst'i yaptık. Bu Alchemy Catalyst'i şunun altına koyacağım. Bu mana pool'un altına koymanız gerekiyor. Şuraya takacağım. O şey gitti. Shimmer Rock gitti. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi bunu bunun içine atacağım. Lily of the Valley. Ondan sonra bunu buraya atacağım. Sunflower. Şimdi Sunflower'ım benim çok yok biliyorsunuz. Bunu ekeceğim ondan dolayı. Zırt pırt ben bununla uğraşamam. Bunu böyle bone meal'ladığınız zaman zaten bir sürü sunflower veriyor size. Direkt sunflower'ı. Tall flower'ları çünkü bone meal'ladığınız zaman biliyorsunuz çiçek veriyor. Ondan dolayı hemen bu şekilde hop bir sürü yaptık. Daha sonra da bir tanesini quartz'la çevireceğim hemen. Ulan bir tanesini yapamadık diye vallahi 10 dakikadır bununla uğraşıyorum. <laughs> Tamam. Şimdi bütün şeyleri elimizde var. Seçenekler elimizde var. İlk normal quartz'la craftlananı gördük. Siyahla craftlananı gördük. Şimdi şey deneyelim bakalım. Şu önce hangisini deneyelim? Mesela Sunny'yi deneyelim. 2 saatte yaptık. Bakalım neymiş bizim bu kadar uğraştığımız. Buna sağ tıklayıp giyebiliyor muyum? Yani ne abi, muz mu var sırtımda Allah aşkına ya. Onu beğenmedim ben bunu. Çıkar. Sunny'yi beğenmedim. Yapmasak da olurmuş. Elvin'a bakalım.
Şey gibi böyle peri kanadı gibi. Ama yok. Çok yükselmedim. Şeye bakalım. Mana'ya sonra bakacağım. Lavender, Blaze, Red Quartz. Hadi Red Quartz'a bakalım. Hop. Abi bu yarasa kanadı mı? Yarasa kanadına çok benziyor. Ben hala daha ilk Quartz favorim. Ne yalan söyleyeyim. İlk düz Quartz'la craftlanan favorim hala. Şimdi bir de Blaze'e bakalım. Blaze'den de çok ümitli değilim. Hop. Aa. Bir şey diyeyim mi? Fena değil. Blaze'den ümitli değildim ama fena değil. Şu sırt çantasını bir şuraya koyalım da sırt çantası görünmesin. Bir şey diyeyim mi? Hiç fena değil. Gerçekten belki kullanabilirim ama hala daha yani kötü değil. Güzel ama şey daha güzel. Neydi onun adı? İlk düz Quartz'la craftladığımız daha güzel. Lavender'a bakalım. Hop. O ne lan? Kelebek kanadı. Allah seni kahretsin. <laughs> Kelebek gibi uçup ara gibi sok. <laughs> Oğlum niye kelebek kanadı? Yok. Tabii ki de hayır. İstemiyorum kelebek kanadı. Bir de manaya bakalım. Manadan ümitliydim. Mavi falan filan. Şekil mekil. Yani kötü değil. Ne bir şey diyeyim, kötü değil de. Favorim benim bu. Diğerlerini de denedik ama yani hepsini denedik. Benim favorim açıkçası bu. Çok iyi ya bu. Kanatların hem çıkışı falan güzel hem kafamızdaki şey falan. Çok tatlı değil mi kafamızdaki şey? Ben çok beğendim kafamızdaki şeyi. Böyle bir şey melek halosu gibi. Türkçe'de ne deniyor bilmiyorum. Hani halo Türkçe'de de halo olabilir belki. Ya ondan var falan, ben beğendim açıkçası. Ayrıca artık şu an için şeyimiz de var. Uçmamız da var ama dediğim gibi sınırsız değil bu. O kanatlarımız bittiği zaman şey haşırttı blackboard. Direkt yere iniyorsunuz. Havada uçuyor bile olsanız şak diye bir anda şey yapıyor. Sizi şey atıyor. Aşağı atıyor. Bir şey deneyeceğim. Hız basıp hızla uçmayı denesek bununla çok bir etki etmiyor sanki. Yani süreli de olsa en azından bir yaratıcı uçuş elde edebiliyoruz şu an için. Tipimiz de güzel. <laughs> Ben bir tane şey yapmak istiyorum ama. Görüntü için güzel bir armor yapmak istiyorum. Ben güzel bir armor seti bulur yaparım. Şu bizim üstümüzdekiyle falan yakışacak bir şeyler. Onu da giyeriz şu kozmetik slota. Tipimiz bu şekilde olur. Sırt çantasını büyük ihtimalle saklı tutacağım ben şu anda. Zaten kaşlara bayılıyorum. Alıştım artık kaşlara da. <laughs> Kaşlarsız kendimi tam hissedemiyorum şu an için. Onlar da kalır. Onu bir şekilde ben şeyini bulurum. Ayarını bulurum.
Vallahi güzeldi. End'e gittik. End'de yaratığı da kestik. Dragon da kestik ayaküstü. Aslında şu an için bizim bir sonraki hedefimiz belki şey olabilir. Hemen yapar mıyız bilmiyorum. Biraz bunu kullanmak istiyorum Tiara'yı da. Artifacts modunun şeyi vardı biliyorsunuz. Artifacts değildi ya. Trinket modu. Trinket. Trinket modunun bir tane Creative Flight'ı vardı burada biliyorsunuz. Bu craftlanıyor. Bunun craft'ı yapılabiliyor. Ondan dolayı bunu craftlayıp otomatik olarak artık sonsuz yaratıcı uçuş en son bununla elde edeceğiz. Çünkü onun dışında herhangi bir şekilde yaratıcı uçuş seçeneğimiz yok. Elytra bulmamız lazım. Kolay. Infused Diamond Dimensional Shard'ım çok var mı emin değilim ama zor bir şey değil. Potion of Flight için Shulker Heart gerekiyor. Shulker Heart'ı nereden bulacağım? Hiçbir fikrim yok. Craft recipe'si yok bunun. O Shulker Heart'ı bulmamız gerekecek. Zaten hemen geçemezmişiz. Shulker Heart'ı Shulker'dan düşen bir şey mi bilmiyorum. Shulker keser bakarız. Prismarine kolay. Magic Feather'da Hazmat Bot Frontiers Cap bilmem ne falan bu şekilde değil de şu şekilde yapabiliriz. Enderium Ingot yaparız. Roadrunner bulmamız gerekiyor. Launch yaparız. Snowfall yaparız. Mana Fiber kolay. Deku Leaf de kolay. Paraglider yaparız. Paraglider varmış. Hiç kullanmadım. Kullanırdım bilseydim. <laughs> Yani bu şekilde bu craftlanıyor. Biz bunu craftlayacağız. Yani bunu hatta şuraya alayım ben. O craftlanacak ama tabii kolay değil. Birazcık sürecek. Ondan dolayı biz birazcık bununla takılacağız. Uçarken kanat çırpıyor bir de ya. Allah'ım yarabbim çok güzel. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.